Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zoe yapıyoruz. PKXD'de. Yapalım. Şöyle bir yüz tercih edeceğim. Bu arada hiçbir yerde görmedim. Kendim yapıyorum şu an.
Son 5 dakika.
Yani. <laughs> Aklımda bir tane saç modeli var ama
Ben burada olsam güzel bir mantar döşerim.
Allah.
Mantar stok yapan mantar
Ona uygun başka var mı diye bakıyorum. Yok. Tabii ki bulamıyorum.
Ay sirkeyle mi siliyor ya?
Neredeydi o saç? Bu. Ama bu da çok yakışmadı ya. Hayır. Ne kullanacağım?
Onun yüzünü sempozisi falan yapar.
Şunu kullansam ne olur? Zoe'ye benzemedi hiç.
Aynen.
Aslında Mira da yapabilirim. Evet ya, Mira yapayım. Konsept değişti. Mira yapacağım. Aslında bu çok iyi olur ama Jino'nun yüzü bu. Heh, bu tam uygun ona. Tam uygun. Saç. Şimdi yanlardan şunun gibi lazım. Şunun gibi lazım ama bu değil. Yani bunun gibi evet ama arkalardan biraz salınık olması lazım.
Onun proteini yok.
Yok.
Vegan tavuk, vejetaryen tavuk.
Rum yapayım desem Rum yok. Aslında Jino yapabilirim bu arada. Harbiden lan. Konsept yine değişti. Jino yapacağım.
Ayranla pişmiş mi güzel?
Bir dakika, şurada görmüştüm saçı. Saç. Nerede? Heh, bu. Neden böyle yaptım? Çünkü bunun birazdan şey saç rengi direkt siyah.
Kız Eylül tüy mü yapmış? O kalorifesi bir şey mi dikili duruyor? Kuru, kuru mantarın koymuş galiba.
He, bakın. Çok güzel olmadı mı? Bedava Jino işte.
Son 1 dakika kaldı.
Şunun gibi bol bir şey seçmem lazım. Ay hiç de yok ki. Ya bunu giyeceğim deme ya. Hayır. Ah. Hayır. Stres.
Stres.
Bu sefer de strese taktık.
30 saniye.
Hayırdır stres? Kafası kılıklı taktı mı takar bir şeye.
<laughs>
Tabağın tamam mı? Evet.
Bu mu kalsın, bu mu olsun, bu olsun.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ama bunu rengini niye değiştirmiyorum ya? Alacağım. Kalsın. Şu an bende olan şeylerle yapıyorum da bu ne alaka şimdi şu çanta. Zoe'nin çantası değil mi bu ya? Harbiden Zoe'nin çantası.
Evet, herkes ellerine sağlık.
Çıkar.
Zor bir etap. Şimdi tezgahları ve bulaşıkları temize bırakın.
Genellikle bir şey kullanmadığım için değil bu da.
Temizlik işi kolay şefim. Kolaylaştıralım, hızlıca hallediyoruz.
Nasıl oldu canım sizce? Bu ne? Oğlum bu ne? Değiştir. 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 <laughs> Neden? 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 Ha, stres.
Çok güzelmiş.
Hiç beğenmedim. Okey diyorum bunu. Şimdi şurada kaydetmedik mi için?
Ama güzelmiş. Su işi de güzel.
Bunu yapalım. Ah, stres. <laughs> Böyle oldu.
Haftaya alacağım artık
Petimi de değiştireceğim.
Haftaya olunur.
Artık evet.
Aa, bir dakika.
Haftaya olunur gibi yani.
Kazanmak ve kaybetmek de bir ekip işleri sana bağlı.
Aa, inek buradaymış. Ben diğerinde sanıyordum. Hangisini seçeyim? Bu olsun.
Gösterdim onu.
Pembe makalı hiç sevmiyorum. Bu arada isteyen, yani
Su işi renk
Ben çok
hesabı olana verebilirim onu.
Güzel canım. Gayet güzel.
Playground.
Neyse. Güzel.
Gel buraya. Taşıyacağım seni. 20 saat uğraşırsın gelmek için ha.
Tamam. Bunu benziyor bence.
<clears throat> Direkt ışınlanıcı. Bu ne?
Aa.
Ortasını vereyim gerçekten.
Ayarlar nerede?
Ama
Benim güzel kızım, yediğin şeyleri sen böyle niye hep yere atıyorsun ya?
Evet, temizlik işlerini
Yere atmadım ki ben.
temizleyen biri var.
bitirdiniz. Herkes ellerine sağlık. O zaman tadına başlayabiliriz.
Yere atmadım ki.
Süpürücü yumurtanın paketi orada.
Buyurun. Aynen senle başlıyoruz.
Ben yere atmadım.
Ne, onu kim attı oraya?
Temizleyen biri var, nasıl olsa kardeş.
Ben yere atmadım. Ben masanın üstüne koydum.
Masanın üstünde şeyim vardı, pudingim vardı. Yediğim puding kabıyla kaşık onu götürdüm az önce.
Sosu döküyorum.
Tabii tabii.
Onayla. Ay.
Şefim ben tabağımın ismini ormanda diye ismini itham ettim.
Değiştirsem mi sizce?
5 yerde kullandım padişah mantarımı. İlk önce bir kuzu sırt pişirdim. Orta pişirdim şefim onu. Onu da güzel kekikle, sarımsakla güzel mantoladım.
Ya Game Queen'i çok zor takma adı yaptım.
Fırına verdim. Üzerinde turşulanmış çiğden padişah mantarı var.
Ama Zoe yapmak istiyorum.
Sumak ile birlikte yaptım. Biraz işte ekşilik tadı versin de asitlik.
Ya da Mira mı yapalım Türk ismi?
Ondan sonra bir mantı yorumu yaptım şefim. İç dolgusunda da ricotta, limon zesti, padişah mantarı, karamelize soğan, sarımsakla birlikte.
Harbiden lan. Kore birinin de neden Türk ismi var?
İçine de az limon kabuğundan aroma verdim. Zeytinyağı şırıngayla sıktım ki biraz aroma katsın diye.
Tamam. Biraz abartılı olabilir ama 500 like gelirse sizin yorumlara da yazın.
Orada da çıtır gnudi yaptım. Düşündüm ormanda kış zamanı mantar topladığımda işte yerlerde çatır çatır sesler olduğu için onu çıtır yapmak istedim.
Sizin istediğiniz ismi yazacağım. Der.
Bir de
Gnudi çıplak demek. Bu çıplak değil çünkü dolguda bir şey, kaplama yok.
Müziği de kapat.
yok, içini mantarla dolgu yaptım.
Bildirimleri de kapat ya. Tamam.
Yani ricotta ile.
Tamam işte gnudi olmuyor. Yani kaplama olunca o çıplak olmuyor.
Çıtır yaptım onu da. Sosunda da yine mantarı kullandım şefim.
Ayarlar.
Yıldız anazonu, ilikli kemik önce bir kızarttım onun şeyini, lezzetini versin diye. Elma da kattım biraz tatlılık versin diye.
Neden ses gelmiyor olmaz?
Sosumun lezzetini tabağımdaki her ürüne göre dengeli olarak kullandım şefim. Bir de kavrulmuş bademlerim de var. İşte mantara yakıştırdığım için böyle topraksı, daha böyle yoğun, sıcak lezzetlerine göre bir de biraz ferahlık katmak istedim.
Bir dakika bir tık kısacağım. Do re mi fa sol la ti si do mu?
Gnudi çıtırında da parmesan peyniri de kullandım. Evet şefim, biraz yani tek kullandım.
Bu şeyin bir anlamı var sizce?
Tek
Benim için
Çıtır mürdümü de. Minimalist.
Oo, çok iyi. Şundan.
Bu mantar tam olarak kaç yerde var?
5 yerde var. Bir sosumda var.
Bu sos mu?
Evet. Jus gibi yaptım. Biraz daha
Sos mu, jü mu?
Jus diyorum. Çünkü daha biraz açık, sos gibi böyle yoğun değil. Sosumda var, onu da çektirdim. Turşulamış padişah mantarı var. Mantının içinde dolgusunda bir de üzerinde de çıtır yapmıştım padişah mantarını. Bir de aynı zamanda çıtır mürdümün içinde de padişah mantarı var.
Düşük. 4 mü oluyor? 4 oluyor. 5 oluyor
Toplam 5. Sosun lezzetini de bütün ürünlerde dengelemesi için yaptım.
Fashion Star olarak bunu yapacağım. Çünkü alakasız şeyler deniyorlar.
Teşekkürler. Eylül.
Yo yo aldım.
Buraya önce saçlara gireceğim. Siyah beyaz. Tamam. Ama benim yap.
Çok güzel çıktı.
Bunu alacağım. Şu beyaz sayılır mı sizce?
Heyecanlanırım.
Ben de.
Bence sayılır. <laughs>
Çok heyecanlısın ha.
Yani son dakika biraz heyecanlandım, evet.
Biraz mı?
Sakin başlamıştım ama sifon beni heyecanlandırıyor şefim.
Nefes alamadı neredeyse o 45 dakika boyunca.
Evet, haklısınız. Şefim ben protein olarak mantarla yakıştırdığım için et kullandım.
Anlat bakalım.
Ette de küşlemeyi kullandım. Tiftik şeklinde. Onu güzelce karamelize soğan ve karamelize mantarla birlikte didikledikten sonra bir kadayıfa sardım. Sade yağda kızarttım.
Ben teker teker gidiyorum böyle arkadaşlar.
Daha sonrasında üzerine fırında kuruttuğum, parmesanla kuruttuğum sarı pulver mantarı kurularım var.
Bakalım siyah beyaz.
Yanındaki köpükte kahve kullandım şefim.
Mantıklı ha. Güzel güzel kalsın.
Mantar ve kahve uyumunu seviyorum. Böyle kahve aromalı, güzel böyle yanıksı bir köpük püre olarak onu kullanmak istedim.
Sırada alt var. Baba titretme. İskeletor olacağız herhalde gidişle.
Yanındaki sosumdaysa bir demi-glace çekimi, yani Espanyol sos gibi yaptım. Çektirerek uzun süre kemikleri yakarak yaptım. Ve yani sadece tereyağıyla bağladım sosumu. Yanındaki salatamdaysa çiğ olarak kullandım. O içinin o sarı perde kısımları çok böyle tad olarak da hoştu.
Ne? Hiçbir şey bulamadım. Siyah beyaz.
Özellikle onu kullanmak istedim. Salatamda da böyle sadece asitle dengeledim mantarı. Yani 5 farklı yerde kullanmaya çalıştım. Biraz fındıksı aromalarını aldığım için fındıkla meşlemek istedim.
Aa, siyah beyaz.
İçerisinde yer yer fındık notaları alacaksınız.
Oh.
Yine dediğim gibi köpüğümde kahve kullandım mantarla yakıştırdığım için.
Aslında buradan da kullanabilirdim ama beyaz yok. Veya siyah. Ben ten rengini nereden alacağım derken buldum. Şu kız benden mi çalmış?
Sosumda farklı mantarlar da şefim ekstradan kullandım.
Rengi benden çalmış bu arada.
O mantar derinliğini ekstradan katmak için. Yani yanındaki proteini içi tiftik sulu, dışı da böyle çıtır olarak aslında vermek istedim.
Ha, buraya tamam. Hepsini bitirdik herhalde biz.
Çünkü mantarı ne kadar kurutursak kurutalım burada o çıtır haline ulaşmamız çok çok zor 45 dakika içinde.
Ben şu gözlüğü takayım da bir havalı olayım.
Ben onu biraz böyle kadayıfa sararak, üzerine mantarla destekledim. Bu şekilde kullandım.
Girip dip diyor.
Köpüğünde ne vardı?
Şefim bolca mantar var.
Dolap yapılacak yakında çatıma.
Soğan, sarımsak var biraz. Daha sonrasında kahve demledim. Kahveyle birlikte güzelce birbirine karıştırarak çok az da
Ha?
Dolaplar gelecekti diyorum, inşallah gelmiştir.
sifon için krema ekledim. Yani biraz böyle kahveyle çektirerek, mantarı daha böyle karamelize ederek o yoğun aromasını
Puanımı görmenizi istemiyorum.
mantar çıtırı yapabilirdim. Mantarı kurutmak çok uzun sürer.
Evet. Mendi. Sendi kendi. Bu güzel. Evet. Çok siyah beyaz değil mi arkadaşlar yani? Böyle bir siyah <laughs> beyaz ya, bu ne ya? Tabii ki buna tabii ki şu arkadaşlar tarafından giyilen dudak çikolata kıyafeti bak bunu nerede küçüğü çikolata pardon.
Teşekkürler Onur. Sen bakayım tabağına 5'te 5 puan. Alakası yok. 5'te 5 puan.
Umarım benimdir. Siz de bakmayın, ben de.
Eylül.
Açık. Siz ciddi misiniz? Bence şu mendille ne çeviriyse artık okuyamıyorum.
Tabağımın adı Mario'dan Padişah'a.
Neyse görüşürüz arkadaşlar.
Bir padişah mantarı steak yaptım.